Evet arkadaşlar, bir karbüratör sorumuz var. Öncelikle karbüratör nedir? Bunu açıklayalım. Karbüratör benzinli motorlarda hava yakıt karışımını hazırlayan mekanik bir sistem. Ne yapıyor bizim için? Yakıtla hava karışımını hazırlayıp buradan doğruca silindirimiz içerisine göndermiş olacak. Buradaki gibi. Alttan hava gelecek, içerisine yakıt ekleyecek. Burada throttle kapağımız var. Throttle valfimiz, hatta gaz kolumuzla beraber çalışıyor. Buradan sonrasında yakıtla hava karışımı beraber bir şekilde silindirin içerisine doğru girecek. Nereden? Intake sisteminden. Yakıldıktan sonrasında egzoz kısmıyla beraber dışarıya doğru atılmış olacak. Şimdi karbüratörde hava ile yakıt karışımını tam karıştırdığımız bir bölge var. Biz buna venturi diyoruz. Burada daralan bir boğaz. Daralan bir boğazda hava akışı içeriye doğru girdiğinde hızımızın arttığını biliyoruz. Hızın artmış olduğu yerde ne diyeceğiz biz? Statik basıncımız düşer. Yani basıncımız düşer de diyebiliriz. Basıncımız düşecek bizim için burada. Statik basıncımız düşecek. Sıcaklık da düşecek. Statik sıcaklık da bizim için burada düşer diyeceğiz. Dinamiği sorsaydı dinamik basınç bizim için burada artacak diyecektik. O yüzden soruda bize ne soruyor? Venturi bölgesindeki durumu soracak. Venturi'de hızımız artar diyoruz. Hız artacak. Statik ambient pressure dediği statik basınçtan bahsedecek. Statik basınç bizim için azalır. Sıcaklık ise azalır. Hatta sıcaklık azaldığı için bu bölgede buzlanma problemi de ne yapacak? Oluşmuş oluyor. Hatta buzlanma problemini çözebilmek için ise karbüratör heat dediklerimiz sıcak hava göndererek buradaki buzlanmayı da önlemiş olacağız. O yüzden buradaki Venturi ile alakalı Venturi'de hızımız artar, basınç ve sıcaklık ise bizim için düşer diyeceğiz.